Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber iki bin yirmi iki model üç dört beş A Y T Matematik Soru Bankası'nın polinomların dördüncü testi, pardon Ö S Y M tadında dördüncü testinin soru çözümleriyle karşınızdayım. İlk soruyla hemen soru çözümümüze başlayalım. Aşağıda tahtaya kalkan Necmi'nin bir soru yaptığı çözüm gösterilmiş. Burada soru ve çözüm mevcut. Bu sorunun çözümünde Necmi aşağıdakilerden hangisini doğrudan kullanmıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım burada ne yapmış? Soru bu. Olduğuna göre A artı B artı C'nin kaç olduğunu söylemiş. X yerine bir yazarak çözümlemiş ve doğru cevabı eksi üç olarak bulmuş. Şıklara baktığımız zaman Px polinomu sabit terim P sıfırdır. Bu ifade doğrudur ama çözümde bunu kullanmış mıdır arkadaşlar? Hayır, kullanmamıştır. O yüzden bunu almayacağız. Px polinomu katsayılar toplamı P birdir. Evet, Px herhangi bir polinomda katsayılar toplamını bulabilmek için x yerine ne yazarız arkadaşlar? X eşittir bir yazarız. Bu da zaten bize doğru cevabımızı verdi. Diğer şıklara baktığımız zaman x eksi a ile ise P A'dır çarpanı. Evet, bu da doğrudur. Arkadaşlar burada verilen ifadelerin muhtemelen hepsi doğrudur. Ancak biz bu ifadeleri bu soruda kullanmadığımız için cevabımız B seçeneği. Px ve Qx polinomları için üç tane önerme verilmiş. Px'in baş katsayısı ikidir. O zaman iki çarpı x üzeri a biçiminde bir ifade alabilirim. Qx'in baş katsayısı eksi üçtür diyor. Eksi üç çarpı x üzeri b biçiminde bir şey alabilirim. Baş katsayısı bu x polinomun baş katsayısı eksi altıdır diyor. Eksi altı çarpı x üzeri a artı b bla bla diyebiliriz. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar kesinlikle doğru ifadelerine daha titiz yaklaşmamız gerekiyor. Bakalım P ve Q ise R diyor. Bu zaten baktığımız zaman birinci örnekte biz ne dedik arkadaşlar? Bunu yani seçilen verilen örnekleri doğru kabul edecek olursak arkadaşlar bu önerme doğru gelecektir. Sonrasında R ise P veya Q diyor. Bu doğru değildir. Çünkü aksi bir örnek tanımlayabilir miyiz arkadaşlar? Bunu tanımlayabiliriz. Ben mesela P X polinomunu bir seçebilir miydim başka sayısı? bir çarpı x üzeri a. Sonrasında ise mesela Q polinomu eksi altı çarpı x üzeri b seçtiğim zaman bakın buradaki sonuca aynı sonuca ulaştık. Peki böyle bir şey mümkün mü? Hayır, çünkü kesinlikle diyor. Aksi bir örnek gösterdiğimiz için buna kesinlikle doğru diyemeyiz. Hatta bu örnek de R ise P, P ve Q dediğim örnek de aslında bunu nötrlüyor. Çünkü kesinlik belirtiyor. Kesinlik belirttiği için bunu da yanlış kabul ederiz. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Yukarıda kütleleri gösterilmiş iki farklı renkte halka biçimindeki metaller aşağıdaki düzenekte gösterilmiştir. Bu düzenekteki metallerin tamamı eritilip her birinin kütlesi x eksi iki kilogram olan yeni halkalar yapıldığında artan metalin kütlesi kaç kilogramdır diyor. Aslında bize bir tane Px ifadesini x eksi iki ile bölümünden kalanın kaç olduğunu söylüyor. Artanla kalan aynı şey aslında. Şimdi soruya baktığımız zaman şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Burada kaç tane var? üç tane sarı, iki tane mavi halka. Ve baktığımız zaman da bitir, bitiş şekli yine sarı mavi olmuş. Şöyle düşünecek olursam ben burada ikili ikili gruplayabilirim değil mi? Şurada ikili gruplar var ve şurada da son olarak iki tane grup var. Mesela ben deseydim ki Yine mavi ile bitsin. Toplam on tane bu ne kütlelerden olsaydı mesela on tane kütle. Bunun beşi sarı, beşi mavi olacaktı değil mi arkadaşlar? O halde ben desem ki o zaman buradaki tüm kütlelerin yarısı, çünkü onu ikiye bölerek bu ifadeyi buldum. Kütlelerin yarısını böldüğüm zaman ne gelecek arkadaşlar? X artı bir tane mavi, X artı bir tane sarı gelecek. Çünkü ikili ikili grupladım. Şu örnekten daha iyi anlayabiliriz. O yüzden Px polinomu şöyle, şu, şu, konuşamadım. Şu şekilde yazabilir miyim arkadaşlar? Px dediğim ifade eşittir. Ben sarıları ne yapacağım? Her bir grubu şöyle düşüneyim o zaman. üç ile çarpıyorum. üç x artı üç. Sarılara yazalım. üç x artı üç çarpı x artı bir. Devam ediyorum. Artı diyorum. Bu sefer de mavileri yazalım. Maviler dediğimiz ifadelerde iki x eksi iki miydi? Evet. iki x eksi iki çarpı x artı bir. E pekala, ben şimdi bir de ne yapacağız? Ben burayı düzenleyecek olursam, hatta düzenlemeden önce şunu söyleyebilirim. X eksi iki ile bölümden kalanı sorduğu için P ikinin kaç olduğunu bize soruyor aslında. P ikiyi bulabilmek yerine de x gördüğümüz yere iki yazabiliriz. Hemen iki yazalım arkadaşlar. Ya da ben şuraya x artı bir parantezini alıp yapmak istedim. O daha kolay geldi. X artı bir parantezini aldığım zaman burası ne gelecek arkadaşlar? beş x eksi bir. Şimdi iki yazalım yerine. iki yazdık burası üç. iki yazdık burası. Ya da hata mı yaptım? Evet, hata yapmışım. Burası artı bir olacak. Heh. O zaman burası kaç gelecek arkadaşlar? on bir. üç çarpı on bir eşittir otuz üç gelecektir. Yani cevabımız B seçeneği gelir buradan. Px ve Qx birer polinom olmak üzere P kare x çarpı Qx ve Px çarpı Q kare x polinom baş katları sırasıyla on iki ve on sekiz olarak vermiş. O halde şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? Ben Px polinomu A çarpı x üzeri A olarak seçeyim. Ya da öyle değil. Şöyle seçelim. A çarpı x üzeri ne olduğu önemsiz benim. Tamam, hadi M seçeyim burayı da. O halde ben bunun karesini aldığım zaman ne gelecek arkadaşlar? A kare x üzeri iki m gelecek mi? Evet, aslında x'ler bize, bizim için önemsiz de neyse. Qx'i seçelim. Qx'de nasıl seçelim? Ee, B çarpı x üzeri n olsun bu da. Zaten baş katsayısı dediği için bunu direkt yazabilirim. O halde çarpı b çarpı x üzeri n olsun. Zaten baş katsayıyla alakalı değil için bu iki ifadeyi çarptığım zaman ne gelecek arkadaşlar? A kare çarpı b dediğim ifade on ikiyi verecektir. Şimdi ikincisini yapalım. İkincisini yaptığım zaman da ne gelecek arkadaşlar? A çarpı b kare dediğim ifade on sekiz gelecektir. Sonrasında ben bunları taraf tarafa çarpacak olursam ne gelir arkadaşlar? A küp çarpı b küp çarpı pardon eşittir. Buna çarpanlarını ayırıp yazalım. Burayı altıya iki, altıya üç yazam, olarak yazdığım zaman altı çarpı altı çarpı üç çarpı ikiden de altı gelecek. Burası altının küpü ise burası da altının küpü olmak zorunda. Yani şöyle yazabiliriz. A çarpı B Şöyle burada altının küpü. Bize baktığımız zaman Px çarpı Qx'in çarpımını soruyor zaten. Buradan gördüğünüz üzere de cevabımız D seçeneği. Tam sayılı kat, tam sayı katsayılı ve üçüncü dereceden bir Px polinomunda A ve B tam sayıları için bir şeyler vermiş. Mutlak A eksi B ifadesinden büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar tam sayı katsayılı polinomlarda bizim bilmemiz gereken şöyle bir şey var. Bunu akıl yoluyla da aslında ortaya çıkartabiliriz ama özellik olarak da verilebiliyor aynı zamanda. Ben dediğim gibi tam sayı katsayılı bir polinomda mesela x yerine a, a değil de ne yazalım? M ve n yazalım, tamam mı? P, M eksi P N bölü M eksi N dediğim ifadenin sonucu tam sayı çıkar. Bunu herhangi bir, bir örnekle tanımlayabiliriz. Mesela Px dediğim ifade pardon evet üç x olsun. Ben şunu diyebilir miyim? P iki eksi P bir bölü üç eksi pardon iki eksi bir dediğim zaman ne olacak arkadaşlar? Sonuç üç gelecek gibi gibi düşünebilirim. Bu örneği çoğaltın veya başka bir şeyler ekleyin, önemli değil. Buradaki şeylerin önemli olan tam sayı katsayılı olması. Şimdi böyle düşünecek olursak P A eksi P B bölü A eksi B dediğimiz ifade tam, tam sayı olsun istiyoruz. Baktığımız zaman P A eksi P B dediğim ifade ne gelecek arkadaşlar? bir eksi eksi birden iki gelir. Pekala A eksi B'nin de yani biz şöyle diyeyim, ikiyi A eksi B'ye böldüğüm zaman burada tam sayı çıkmasını istiyorum. A eksi B dediğim ifadenin sonucu neler olabilir? iki olabilir, eksi iki olabilir, bir olabilir. Eksi bir olabilir aynı zamanda. Bize en büyük değerini soruyor. Burada iki, yani cevabımız C seçeneği gelir. Altıncı soru ile devam edelim. Px bir polinom olmak üzere x artı px ve x eksi px polinomlarının dereceleri birbirinden farklıdır. Arkadaşlar varsayıyorum ki px'i biz sabit bir sayı olarak alsaydık. Px atıyorum ne olsaydı arkadaşlar? M olsaydı. Burada polinom dereceleri birbirinden farklı olur muydu arkadaşlar? Hayır. Atıyorum o zaman şöyle bir şey olsaydı. X kareli bir değer olsaydı. Yine polinom dereceleri birbirinden farklı olacak mıydı? Hayır, eşit olacaktı. O halde ben px'i nasıl seçmek zorundayım? Ax artı b biçimde bir şeyler seçmek zorundayım. Hatta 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 a buradan bir bir gelecektir. Bir de eksi bir gelecektir. Neden? Çünkü a'yı bir seçtiğim zaman px polinom, polinomum ne olacak arkadaşlar? X artı b olacak değil mi? Ben buraya x artı x artı b yazdığım zaman ve burada da ne yazacağız? Eksi bir çarpacağız. Eksi x eksi b geldiği zaman dereceler birbirinden farklı mı? Evet. Bir de eksi bir için deneyelim. Eksi bir için denediğim zaman ne gelecek? X artı eksi x Pardon. Eksi x artı b. Burada ne gelecek arkadaşlar? X artı x eksi b gelecek. Fark ettiyseniz her iki değer için de polinom dereceleri birbirinden farklıdır. O halde a dediğim değeri mecburi olarak bir almak zorundayım. <clears throat> Tamam. bir ve eksi bir alabilirim. Şimdi bakalım her doğal sayı burada sayma sayıları için diyor. P N artı bir büyüktür P N ve P üç eşittir sıfır diyor. Öyleyse burada hangisini seçeceğimiz, yani biri mi seçeceğiz, eksi biri mi seçeceğiz, bu ifadeye bakarak anlayabiliriz. Burada x gördüğümüzde n artı bir yazarak devam edebiliriz ama burada değer vermek bence daha kolay mı geldi benim. Mesela ben buraya atıyorum on değerini versem ne yerine on, P on bir, şöyle yapalım, P on bir büyüktür P on mudur? Bakalım hangi değerde bunu yazarsak sağlar arkadaşlar? Tabii ki de A x artı b'de, ama A bir olduğu zaman, eksi bir olduğu zaman bu değer sağlanmayacağı için eksi bir gelmeyecektir. Bu yüzden A bir değerini alırız. Px dediğim ifade nedir o zaman? Px dediğim ifade x artı b'dir. E, P üçe baktığımız zaman bu sıfır eşitse üç artı b dediğimiz ifade sıfır ise b dediğimiz ifade oradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi üç gelecektir. Px ifademizi tekrar yazalım. Px dediğim ifade x eksi üç geldi. P beşi soruyor bize arkadaşlar. X gördüğümüz yere beş yazarak devam edebiliriz. beş yazdığımız zaman beş eksi üçten iki, yani cevabımız C seçeneği gelecek. Şuraya baktığım, şurayı bir tekrar edeyim. Çok aklıma yatmadı çünkü. İçime yatmadı daha doğrusu. Burada tek tek de denediğimiz zaman A birin bu şartı sağladığını, A eksi birin bu şartı sağlamadığını anlayacaksınız arkadaşlar. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px denklemi veriliyor. Hemen yazalım bunu arkadaşlar. X küp artı bx kare artı cx artı d çarpı x üzeri sıfır olarak yazmak istiyorum bunu. Her a gerçel sayısı için px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan ile x artı a ile bölümünden kalanın toplamı sıfır polinomdur. O zaman halde şunları bir yazalım. X eksi a ile kalan nedir arkadaşlar? P A dediğimiz ifade midir? Evet, toplamı diyor artı P eksi a'nın kaça eşit olduğunu söylüyor arkadaşlar? sıfır eşit olduğunu söylüyor. Peki buraya baktığımız zaman bu bize tanıdık geliyor mu? Burası nedir arkadaşlar? Tek fonksiyondan gelmesi gerekiyor. Tek fonksiyonla bizim polinomumuzdaki çift fonksiyonları direkt eleyebiliriz. Çünkü burası bir tek fonksiyon. O halde bunlar gidecek mi arkadaşlar? Evet. Şimdi şöyle gidecek. Ha. X üzeri sıfır neden yazdım? Belki daha iyi anlaşılmıştır. O zaman Px polinomu ne kaldı arkadaşlar? X küp artı cx midir? Baktığımız zaman P dördün sıfır olduğunu vermiş. Gördüm. Gittim x gördüğüm yere dört yazdım. altmış dört artı dört c eşittir sıfır. C dediğim ifade eksi on altı gelecek buradan. Eksi on altı yerine yazacak olursam Px dediğim ifade artık x küp eksi on altı x gelecektir. Bize neyi soruyor? P biri soruyor. bir eksi on altıdan ne gelecek arkadaşlar? Eksi on beş, yani cevabımız A seçeneği.
Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden Px polinom için böyle eşitlikler verilmiş. P bir on, P iki yirmi, P üç otuz. Olduğuna göre P dört kaçtır? Arkadaşlar bu sorular verildiği zaman genellikle şöyle bir denklem oluşturmaya çalışırız. Px eşittir. Baş katsayısı bir olduğu için buraya bir yazıyorum. Ve şöyle x eksi bir, x artı eksi iki, x eksi üç. Bize verilen kökleri yazmış gibi düşündüm ve bunun sonuna bir tane sabit yani kalan eklemek istiyorum. O da on x yazdığım zaman her değeri verdiğim zaman bu şart sağlanıyor mu? Evet, sağlanıyor. Bize P dört soruyor. Gittim x yerine dört yazmaya başladım. dört yazarsam üç. Buradan dört yazdım iki, dört yazdım bir. Buradan kırk artı burası altı, kırk artı altıdan kırk altı cevabımız E seçeneği. Buradaki asıl amaç verilenleri kullanarak denklem oluşturmak ve buradaki sabiti düşünebilmek. Px bir polinom olmak üzere x küp artı px'in karesinin polinomunun, yani burayı bir polinom olarak kabul ettik, devam ettiğimiz zaman x küp eksi px ile bölümünden kalan x kare olduğuna göre biz şöyle bir ifade olsaydı sorudan bağımsız olarak düşünelim. X eksi beşe bölümünden olsaydı ne yapardık arkadaşlar? Bunu sıfıra eşitlerdik. X gördüğümüz yere ne yazardık arkadaşlar? beş yazardık değil mi? Tamam, o halde ben buradaki x küp eksi px'i sıfıra eşitlemek istiyorum. Eşitledim sıfıra. Ya da yazarak eşitleyeyim. X küp eksi px eşittir sıfır. O halde burada ne gelecek arkadaşlar? X küp eşittir px geldi mi? Ben x küp gördüğüm yere px yazabilir miyim artık? Yazabilirim. Geldim buraya px yazdım. O halde ne geldi arkadaşlar? iki px'in karesi geldi değil mi? Şöyle yapalım. Karesi. Bu neye eşit arkadaşlar aslında? dört p kare x'e eşit. Peki hala kalan dediği ifadede x kare olduğu için biz bunu eşitlemez miyiz bunu zaten? Evet, eşitleriz x kare. Neden? Çünkü mesela az önce örnek vermiştim ya, mesela x eksi üç eşittir sıfır yaptık ya. O zaman ben p üçü bulduğum zaman kalanı buluyordum değil mi? Aynı şekilde ben burada x küp yerine px yazdığım zaman kalanı bulurum. Yani bu da x kare eşittir. Buradaki dördü bölüm olarak attığım zaman ne gelecek arkadaşlar? X kare bölü dört gelecek. Yani p kare x dediğimiz ifade x kare bölü dört gelecek. Her tarafın karekökünü alacak olursam ne gelecek arkadaşlar? Şöyle karekök bunlar. X bölü iki gelecek. Hangisinin olabileceğini soruyor zaten. Yani cevabımız A seçeneği gelir.